Ne kadar havasız burası. Sigara mı içtin sen yine?
Ya anne bir dur ya, bir dur ya.
Oğlum kalkmıyor musun daha? Saat 9.
Allah kahretsin, geç kaldım.
Gece yatmak bilmiyorsun, sabah kalkmak bilmiyorsun. Bu kafayla okulda nasıl verimli olacaksın bilmiyorum.
Okulu be anneciğim, işe geç kaldım ya.
Hani öğleden sonra olacaktı bu iş? Hani okul aksamayacaktı?
Oh! Oh!
Mert.
Anne ya gözünü seveyim dur. İyi satış olursa güzel prim verecekler bu ay. Ben de sabah aldırdım kendimi. Akşam müşteri olmuyor, ne yapayım?
Hiç hoşuma gitmiyor bu işler.
Her şey daha güzel olsun diye be canım annem. Bak bu sene okul da bitecek, görürsün.
5 yıl oldu lisedesin Mert. 5 yıl.
Anne para da kazanmak lazım ama neden öyle diyorsun? Baksana sokağa. Diplomalı işsiz kaynıyor. Nasıl gülermiş benim gülerim. Ha? Nasıl gülermiş kurban olurum. E sen bir oğluna güven ama artık ya. Ha? Oh. Hadi kaçtım ben.
Anahtarını al.
Tamam.
Erken gelirsen evde olmam. Ayten teyzenle hastaneye gideceğiz.
Eskiden son sınıfları sınava çalışsınlar diye rahat bırakıyorlarmış.
Tabii abicim, hatırlamıyor musun? Geçen sene hepsi takır takır aldılar raporlarını, okula falan da gelmediler yani.
ÖSS'ye mi hazırlanalım, derslere çalışıp okulu mu bitirelim? Ha, madem seçme sınavı bize de bir seçme hakkı tanısınlar.
Ne seçmesi la, haddini bil, sen öğrenci sen daha.
Ya aslında bizim asıl meselemiz ÖSS değil mi abicim? E zaten şurada okulun bitmesine de birkaç ay kalmış.
Bence de abi, bana bakın. Bundan sonra okulda yazılıyla hiç uğraşmayalım. Direkt kendimizi kopya verip ÖSS'ye konsantre olalım abicim.
Oldu abicim. Hadi daha el atmışken direkt sınav sorularını yürütmenin bir yolunu bulalım.
Tabii.
Yok, ne oluyor ya?
Ne işler çeviriyorsunuz bakayım, söyleyin biz de bilelim.
Senin başka işin yok mu oğlum? İşine baksana.
Bak arkadaşım. Öyle oğlumlu oğlumlu konuşma. Benim de canımı sıkma. Tamam. Ne lan siz böyle en iyi fantazi grup gibi dolaşıyorsunuz? Çete misiniz aslanım siz?
Çeteyiz lan, var mı bir diyeceğim?
Mekanda olay yaratmayın. Çek elini.
Karışma sen Sefo'ya.
Bak kızım. Hani bunlardan çete falan olmaz. Ama senden bana o biçim reçete olur. Hastayım kızım. Tam benim kalemimsin ha.
Lan ben senin o kalemini alırım da.
Ne biçim konuşuyorsun bacınla?
Okulun abilerine düşkünlüğünü bilmiyor muyuz? Hani Mert'i daha unutmadık. Ama onun devri geçti. Şimdi kral biziz.
Al lan.
Allah'ım ya, Allah'ım ya. Bırakın ya. Hala bana kızım diyor ya. Öf!
Ben yardımcı olayım.
Delikanlı, karımın doğum günü bugün. Unutmuşum ben de. Öğle yemeğinde halledeyim dedim ama bir şey de seçemedim yani.
Vallahi bence elinizde tuttuğunuz bluz muazzam.
İyi mi? Peki bu rengi beğenir mi dersin ha?
Ya kahverengi bence tam coğrafya öğretmeni rengidir.
Ya delikanlı biz seninle çok iyi anlaşacağız ha. <laughs>
Bakın mesela bizim okulda bir tane coğrafya öğretmeni vardı. Kadın böyle sürekli koyu renkli şeyler giyer dururdu. Yani ne zaman haritayı asıp karşısına geçse, ders anlatmaya başlasa onu haritanın bir parçası zannederdik. <laughs> Hatta arkadaşlardan bazıları göğüslerini Toroslara benzettiği bile oldu.
Eşim öğretmen.
Sakın coğrafya demeyin.
Densiz.
Oğlum ben nereden bileyim kadının coğrafya hocası olduğunu?
Ah be abicim sen de ya.
Hadi coğrafya hocası çıktı. Bizim okuldaki coğrafya hocası olduğunu nereden bileyim?
Sen harbi misin?
Of.
Ama sendeki de bedevi şansı be abi.
Sorma abi, çok ters oldu ya. Mağazadan da ihtar aldım.
Ya normal.
Bu kadın şimdi okulda da bana takar değil mi?
Ya abi senin okula geldiğin mi var ya? Senin rapor ne oldu?
20'sinde bitecek. Onun da yenisine bakmak lazım.
Ya abi raporun yenisini falan boş versen de. Gel bitir şu okulu, kurtul ya.
Eyvallah kardeşim. Bitireceğiz. Hepsinin sırası var. Dur bakalım.
Sen gittiğinden beri tadımız çok kaçtı abi. Yeni çakallar türedi. Senin yokluğundan faydalanıyorlar, bizi eziyorlar. Artık dönsen de biz de rahatlasak diyor.
Ha, seninkiler geliyor.
Hadi abi.
Selam gençlik.
Selam selam.
E nereye, ben tutmayayım sizi?
Abi malum işte çalışacağız.
Ha, seçme sınavı hesabı. Aa, ben bir şey okudum, haberiniz var mı? Bu sene seçmece kalkmış. Kesmece alacaklarmış. <laughs> Neyse hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Hadi hadi. Çalışın bakalım, çalışın. Diplomayı alınca göreceğim ben sizi. İnekler. Alo? Ayten teyze? Hayırdır? Ne diyorsun sen ya?
Abi bu ne hal ya?
Kardeş, benim ÖSS'ye acil kayıt yaptırmam lazım.
Kimmiş? Mert abi baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bana bak. Şu oğlana söyle şu zibidiyle arkadaşlık etmesinden hiç hoşlanmıyorum.
Hayırdır abi sen böyle şeylerle ilgilenmezdin.
Askerlik abi. Yaşım gelmiş. Bugün kağıt geldi eve. ÖSS'yi kazanmam şart. Tecil de etmiyorlar.
Hallederiz abi. Şansına son 2 gün.
Vallahi mı?
Şimdi içeri geç ayrıntıları konuşalım diyeceğim ama biliyorsun bizimkiler.
Biliyorum, biliyorum. Ya oğlum ben vakit geçti sandım ya.
Yok abi sen rahat ol.
Eyvallah. Arayacağım ben seni.
Sinan. Abi ben nasıl hazırlanacağım? Kazanır mıyım dersin?
Kazanırsın tabii abi, niye kazanmıyorsun? Sen yarın sabah 7'de burada ol.
7 mi? O niye lan?
Ya abi kampa alacağız seni. Kolay mı bu işler? Ağır kamp dönemi.
Kampa. İyi tamam.
Günaydın Zeki abi. Günaydın. Beyler, beklenen mucize gerçekleşti. Mert okula dönüyor.
Hadi ya. Nasıl ikna ettin abiciğim?
Ben ikna etmedim oğlum. Adamın askerlik çağı gelmiş. Eğer liseyi bitirip ÖSS'yi kazanamazsa tık askere alacaklar. Tebrik ettim askeriyi.
Herif asker kaçaysa bundan bize ne?
Ama Gamzem biz konuştuk bunları ya.
Selam millet.
Hoş geldin abi.
Ne abisi oğlum? Abi yok artık. Aynı takımdan sayılırız. Ha?
Eyvallah.
Ben bu takımdaki 5 yabancı işini bir düşüneyim bari. Hadi size hayırlı işler.
Ne?
Günaydın Metin amca.
Günaydın.
Tam zamanı gel. Bak öyle ilk dakikadan konuyu açmak yok, tamam mı abicim? Kopyaydı, soru çalmaktı, bunlardan bahsetmiyoruz.
Neden?
Abi neden olacak? Adamı ben tanıyorum. Abilik taslamaya kalkacak şimdi abicim. Nutuk atacak. Önce bezdirme taktiğini uygulayacağız.
Eyvallah abi, öyle bir bezdireceğiz ki ne çektiğimizi anlasa o da aynı yola gelsin.
Heh?
Oğlum bekleyin lan. Oğlum neredeyiz biz? Nereden geçiyoruz ya?
Başarıya giden yoldan abicim.
Allah Allah. Bura mıymış o yol? E niye kimsenin haberi yok, bir biz yürüyoruz?
Helal abicim, helal. Bak işte bunlar da rakiplerin. Hiç zaman kaybetme, hemen formunu al.
Hadi be.
<clears throat> Hadi abicim sıra gidiyor. Hadi hadi hadi. Yarım saat geçti. Abi cumartesi pazar okulun dershanesi var. Haftada 5 günde okul, 3 günde etüde kalıyoruz. Bunun dışında alt sınıflardan da oldukça büyük eksiğim var. Ben sana alman gereken kitapların listesini yaptım abicim şöyle. Bir an önce temin et.
ÖSS hazırlık, son 10 yılın ÖSS soruları, deneme sınavları, imla kılavuzu, Türkçe konu anlatımda 1, matematik uygulamalı 2, deyimler sözlü. Oğlum bu ne lan?
Abi başlangıç için ideal, böyle hafif başlamak lazım.
Hafif. Evet, toto kağıdını aldık abicim. Şimdi ne yapıyoruz?
Hemen dolduruyorsun abicim, fazla zaman yok.
Oğlum bir soluklanalım, bir durun ya. Of.
Her soru için en fazla bir dakikan var. Sorulara dikkat, şıklar tuzaklarla dolu.
Bu paragrafta anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisi değildir?
Aşağıdakilerden hangisi zaten hiç aşağıda bile değildir.
Bravo. Olumsuz, düşük, ters sorulara dikkat. Unutma, kazanmamamız için her türlü pisliği yapacaklar.
Ulan şerefsizlere bak. E ben bu işin içinde bu kadar ipnelik olduğunu bilmiyordum oğlum.
Oğlum ben bittim. 2 dakika oturalım şurada bir yerde.
Maalesef dinlenecek vakit yok abi. Abi ya hem bir şey yerdik bir yemek falan. Sınava sadece 100 gün var.
Abicim yemek yemeye vaktimiz mi var?
Hesap yapmam gerekirse hafta içi 6 saatten okul, o da eder 18. Geriye kalır 82. Günde 1-1,5 saat yemek molası, o da eder 9. Geriye kalır 73.
Abicim ben soru çözeceğiz sanıyordum. Benim dizlerimin bağı çözüldü. Bu ne abi ya?
Hafta sonu 8 saat kurs var ki bu eder 5 gün, geriye kalır 68.
Günde ortalama 8 saat yatıyor. Bu da eder 34. Geriye kalır 34.
3 gün 3'er saat etüt var. Bunlar da toplam 6 gün eder. Geriye kaldı 28.
Her gün yollarda onca zaman geçiyor.
Banyosu var, tuvaleti var, çamaşırı var, ütüsü var.
Okul ödevleri ve bu toplantılarımızı da sayarsak günde 5-6 saatten o da eder 25. Geriye kaldı 3 gün.
Tamamdır oğlum. 3 güne kalmaz soruları çalalım der haberiniz olsun.
Mert, beni ne kadar mutlu ettin bilemezsin. Demek seni üniversitede görebileceğim.
Göreceksin tabii annem. Niye göremeyeceksin?
Ah.